Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. 30 Eylül Salı BİM Aktüelleri geldi. Kent Boringen markasının bu şekilde kahve şurupları var. 3 çeşit vanilyalı, karamelli ve fındıklı. Mersin'in çikolataları gelmiş 189 TL. Bu şekilde böyle yüz masaj aleti var 99 TL. Yine yüz masaj aletlerinden yeşim taşları gelmiş 129 TL. Mara'nın ürünleri gelmiş. Bu şekilde detaylı olarak çektim sizlere. Kaş vaksı 75 TL Mara markasının. Böyle soğuklar da gelmişken bu Vaseline markasının dudak koruyucuları gelmiş 119 TL. Stick koltuk altı deodorantları var 95 TL. Elsev'in saç bakım ürünleri gelmiş. Saç spreyi, saç düzleştiricisi, saç bakım kremi gibi. Fiyatları 135 TL. Büyüteçli tırnak makası vardı. Fiyatı 75 TL. Bu şekilde küçük kutulu fırça seti vardı. Fiyatı 149 TL. Emily'nin saç bakım yağı var. Yedekli tüy toplayıcılar gelmiş 109 TL. Tüy sarartıcı ve tüy dökücü kremler gelmiş 65, 75 ve 89 TL fiyatları var. Bu şekilde tablet, bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi temizleyiciler gelmiş 59 TL. Rexona'nın deodorantı var 185 TL. Bulut markasının çamaşır parfümleri gelmiş. Ben mavi olanı çok sevdim 119 TL. Natural Love markasının makyaj temizleme petleri gelmiş 35 TL. Kulak temizleme çubukları gelmiş 45 TL. Molped'in günlük pedi 39 TL. Vücut spreyleri vardı bu şekilde mor ve pembe olanı. İkisinin de kokusu güzeldi. Ben sevdim. Erkek ve kadın deodorantlar var 69 TL. Pentine'in ten çorapları gelmişti. Böyle kısa olanları 44,5, kilotlu olanları 69 TL'ydi. Bayağı da vardı. İhtiyacı olan kaçırmasın. Böyle ikili olarak satılan fitilli kilotlar vardı. Yeri güzel, benim hoşuma gitti. Pamuk yazıyordu ve fiyatları 59,5 TL. ABC markasının iki farklı renkte vegan yumuşatıcıları gelmişti. Yeşil ve pembe olanı seks fiyatları 89 TL. Domestos markasının kıyafetlerle de kullanılabilecek leke çıkarıcısı gelmişti. Fiyatı 129 TL. Rams markasının bulaşık kapsülü vardı. 36 adedi 120 TL. Sleepy'nin yeni çıkan yüzey temizlik havluları 85 TL. Pasta süsleme kılavuzu 72,5. İnci boncuklar vardı 18,5. Pasta süsleri için böyle jelatinler vardı 17,5. Maya vardı 35 TL. Yine böyle pasta süsleri vardı 18,5. Hepsinden bolca da vardı. İhtiyacı olan kaçırmasın. Böyle çilekli jeller vardı. 32 liraydı tanesi. Böyle meyveli sos vardı 24,5. Pudra şekeri vardı 24,5. Pastacı kreması çeşitleri vardı. Toz karbonatlar vardı. Oldukça büyük. Fiyatları 55 TL. Üçlü satılan krem şantiler vardı. Fiyatları 77,5. Hazır yapılabilecek profiterol vardı. Fiyatı 85 TL. Ülker'in pul çikolataları vardı. Bitterli, beyazlı, normal fiyatları 93 TL.
Böyle protein tozları vardı. Büyük vardı bir tane 799 TL. Daha küçükleri vardı 299 TL. Böyle kolajen vardı. O da 299 TL. Böyle protein barlar da vardı. Fiyatları 45 TL. Hepsini detaylı bir şekilde çektim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Cafe Kura'nın, Jacobs'un bir sürü kahve çeşitleri vardı. Kahve severler mutlaka bugün salı günü BİM'e uğramalı bence. Tchibo'nun Türk kahvesi vardı. Fiyatı 65 TL. Hazır mozaik pasta bisküvileri ve hazır kekler vardı. Detaylı bir şekilde sizlerle paylaşıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.